Prostat kanseri dünyada erkeklerde en sık görülen ikinci kanserdir. Ülkemizde ise akciğer kanseri ile beraber erkeklerde en sık görülen iki kanserden biridir. Prostat kanseri çok sık görülmesine rağmen ölümcül ölüm oranı çok düşüktür. Yaklaşık yüzde üç civarında bir ölüm oranına sahiptir. Ee, ölüm oranının çok düşük olma nedeni genelde erken teşhis ve tanısının konulup uygun tedavinin uygulanabilme şansının olmasıdır. En sık belirtileri erken döneminde herhangi bir bulgu vermemektedir. Genelde bulgularını geç döneminde vücuda bir sıçrama yaptıktan sonra yapmaktadır. Bu dönemde tedavi şansı düşmektedir. O yüzden elli yaşından sonra özellikle ailesinde, baba, amca ya da dedelerinde prostat kanseri öyküsü olan hastalarda erken izlemi önermekteyiz. Prostat kanseri tanısında fizik muayene ile beraber P S A dediğimiz prostat hormonu ölçümünü kullanmaktayız. Eğer bu ikisinde bir şüphemiz olursa prostat biyopsi ile kesin tanıyı koymaktayız. Prostat biyopsisi olarak eski yöntemimiz olan standart prostat biyopsisinde ultrason eşliğinde prostattan körlemesine on on iki odaktan parça alarak tanı koymaktayız. Bu yöntemde yüzde yetmiş yetmiş beşlik bir doğruluk şansına sahibiz. Yaklaşık bir yüzde yirmi yirmi beş hastada tanıyı atlayabilmekteyiz. Yeni yöntem olan M R füzyon biyopsi ya da robotik ya da akıllı prostat biyopsisinde ise bu doğruluk şansı yüzde doksan sekizlere çıkmaktadır. Prostat kanseri tedavisinde aktif izlem dediğimiz hiçbir şey yapmadan hastayı izleme yöntemi, cerrahi yöntemler, radyoterapi, hormon ilaçları, kemoterapi ilaçları ve fokal tedaviler kullanılmaktadır. Cerrahi tedavi olarak yeni gelişmelerde robotik radikal prostatektomi önerilmektedir. Bu işlemin avantajı, işlemin robot eşliğinde yapılması nedeniyle daha küçük bir kesiden yapılması, kanama ihtimalinin düşük olması ve prostat etrafındaki sinirleri daha rahat koruyabildiğimiz için hastaların işlemden sonra idrar kaçırma ve cinsel fonksiyonlarının etkilenmesi daha düşük orandadır. Eğer hastamız herhangi bir ameliyat, radyoterapi ya da ilaç istemiyorsa, eğer tümörü uygunsa H I F U dediğimiz lokal bir tedavi yöntemimiz vardır. Bu yöntemde sadece prostat kanserinin olduğu bölge tedavi edilmektedir. Prostata genel anlamda herhangi bir zarar ver-, verilmemektedir.